Arkadaşlar, ben Ege, bugün sizlerle beraber Doğan'la birlikte efsane bir kombin yarışması yaptık. Ama videoya geçmeden önce aşağıdan videomuza like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir şey söylemek istediğin var mı? Kanka.
Yok hocam, bence biz direkt videoya geçelim.
Tamam hocam, o zaman hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ödül 800'lük bir box. Yanımda bugün Ali Efe var, Doğan var, hocam var. Hoş geldin buraya.
Selam. Hoş bulduk. Bayağıdır yoktum bu ortamlarda.
Aynen, şu an geldi. Neyse. Tamam, oraya geç.
Lan sen ne yapıyorsun?
Aynen, bu ne yapıyor hocam?
Oraya geç.
Tamam, geç orada. Ön bakalım biraz.
Tamam, şimdi buna bakalım. Kazma falan güzel.
Aynen, bakalım buna. Sence?
Hocam bence bu güzel.
Anca da güzel. Geç sen hadi.
Bak maske olmasa daha iyi olabilirmiş ama güzel bu. Geç.
İkinci tur için biraz kötü gibi. Geç sen.
Aynen. Geç abi.
Geç. Sen gel.
Abi kazma çok uymamış ya.
Aynen be. Ne alaka şimdi? Ama ilk tur için yeterli gibi.
Hocam bilmiyorum ya.
İlk tur için yeterli gibi.
Bence de ilk tur için yeterli gibi ya.
Tamam, gel.
Geç geç geç. Geç.
Sen gel.
Geç. Bu güzel abi, ben bu skin'i zaten çok seviyorum.
Arkalığın ne alaka?
Ama arkalık harbiden ne alaka?
Hocam ikinci tur için hayatta olmaz.
Ama bir dahaki tur falan bakıyoruz ya. Ama bilmiyorum abi.
Aynen, geç hadi. Aynen, geç geç. Şimdi geç.
Geç hadi geç geç geç. Ama bir dahaki tur sen de istesin.
Sen gel. Hocam öldürelim.
Hocam bunu öldür. Yani güzel olabilirmiş ama olmadı yani.
Yani aynen ama olmadı aynen.
Geç.
Sen gel. Gel. Oo shit hocam, bu iyi be.
Hocam.
Bilmiyorum ama.
Geç abi, bir dahaki tura geç.
Hadi geç hadi, aynen bir dahaki tur video.
Abi şunu direkt öldür. Marshmallow'u direkt öldür.
Niye?
Oğlum bence kötü ya. Baksana abi, arkalık ne alaka kazmayla.
Hocam ilk tur için. <laughs>
Yok hocam, bunu öldür.
Tamam hadi. O. Sen gel.
Hocam bu gitti. FÖZ Slayer. Pardon karşı.
Hocam bu iyi.
Şimdi bu iyi, bu iyi. Ben bunu seviyorum.
Tamam, geç.
Geç geç. Benim skin'e benziyor baya.
Tamam o orada bir daha sıra ol şimdi. Orada bir daha sıra olun. Orada bir daha sıra ol. Orada.
Bir daha sıra olun orada. Bir dakika lan, şurada Scar kalmış. Onu bir alayım da kimse almasın.
Sen hayır, burada değil kanka, burada değil, orada sıra olacaksın.
Orada orada. Geçin abi oraya.
Kanka sen elendin kanka, sen elendin, sen elendin. Sen git kanka. Bir daha gelme.
Elendi mi?
Aynen, o elendi.
Elendin abi.
Sen gel.
Dur oğlum, buraya bir blok yapamıyor muyuz? Millet geliyor ya. Yeniden doğup.
Hocam boş ver, gelenleri öldürürüz. Sen geç kanka, şurada dur sen.
Tamam tamam.
Sen geç şurada dur. Sen gel.
Bu yine geldi, dur.
Hocam bunu öldürüyorum.
Öldürdüm. Bunu öldür abi, bu şey.
Tamam, sen gel. Bu kazması ama kazması çok büyük olmuş eline.
Bu güzel ya, bu geç. Kazması bir. Aa, bir dahaki tur için okey abi.
Aynen. Sen gel.
Skin tur yapacağız ya.
Bu nasıl? Ya bak anlay. Neyse sen ön biraz.
GVC Play bir daha yaparsan banlanacaksın ha. Orada otur izle.
Sen gel.
Aynen, onu da öldür. Abi bunlar kelle çok kötü, öldür onu.
Bak aynen. Neyse kalsın bence iyi şu an. Biraz.
Ya bir dur be GVJ Play.
Anlayacağım ki onu. Bir daha gelirse anlayacağım GVJ Play. Kanka ilk tur için geçsin bak 3 kaldı. İlk tur için geçsin.
Şimdi skin turuna vereceğiz.
Kardeşim ikili olmuyorsunuz. Bak öldürüyorum seni.
Bak.
Öldürüyorum, öldürüyorum, öldürüyorum. 1, 2, 3, 4. Tamam.
Bu ne yaptı şimdi? Aa, mantıklı, arkasındaki şeyle uyuyor.
Ama arkadaşı yaptı onu.
Arkadaşı mı yaptı?
He. Sen mi yaptın?
Kim yaptı bunu? Yapan zıplayabilir mi? Ha tamam, bu yapmış, bu yapmış, tamam.
Tamam, tamam.
Bu güzel, güzel, bu güzel. Bak ben bunu sevdim.
Bu güzel aynen.
Sen yap.
Sen yap. Oraya oraya.
Köpek balığı ya, öldür ya.
Öldür, bu ne?
Tamam.
Tam bu.
Şimdi sen yap. Sen yap.
Arkana yap. Dans edin ikiniz.
Aa, bu güzel. Bu güzel.
Kardeşim o karenin içinde sık çıkmıyorsunuz. O orada dans edin o karenin içinde.
Aynen.
Senin arkalığına aynen.
Şimdi bakın. Size güvenebilir miyiz? Size güvenebilir miyiz? Çünkü silah vereceğiz, skin'e bakacağız. Eğer silah verince öldüren olursa direkt ban bence.
Bak ama hocam bak bunun arkalığıyla skine uymamış bir de şey
Hocam bence skinlere bakalım.
o şey var ya.
Gel silah skinlerine bakalım.
Spreyle de skine bilmiyorum. Aynen şimdi hocam pompalı var mı şey olur falan. Bir de uzaklaş.
Aynen aynen.
Bir de uzaklaş hocam.
Scar veriyoruz. Vurmayın. Skinlere bakıyoruz hocam. Of, bu güzel. Abi bu.
Aga be.
Abi bence. Abi çok iyiydin ama kazanımız sen oldun.
Aynen.
Bakayım ismin neydi? Dynamic Roix kazandı.
Evet beyler. Evet beyler o kazandı. Neyse herkes benim yanıma gelsin şimdi bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.